Tamam tamam. Bak bak izle beni. Bak bunu aldım böyle. Hop bu bir daha giremez buradan.
He tamam, bunu biliyorum. Bunu biliyorum, tamam.
Bu da var. Evet.
Tamamdır.
Tamam, gel bak şimdi sana at şey yapmayı şey yapayım.
Ee, bunu neyle yapıyoruz diyordun?
Gel.
Bunu neyle yapıyoruz diyordun?
Kanka slime topu dört tane lazımmış. Bir de ip lazımmış. Slime topu bulmak çok zor.
Slime. Ee, bunu nereden bulacağım ben?
Nedir bu?
Köyü bulmayı deneyelim o zaman.
Bak bir de şunu var. Bak şimdi.
Ne o?
Bekle. Sevi kalp çıktığı anda benimdir bu. Çıkmadı hala. Heh.
Çıktı.
Sonra E tıklıyorum.
Tamam, bunu biliyorum. Eğer takıyorsun. Tamam.
Gel şu an sen de binebilirsin buna. Dur gel al.
Peki e, eğer nereden buluyoruz?
Eğer ee, bu şeyler spawner yerleri var.
Ha, bataklıktaki slime. Lan bataklıktaki slime'lardanmış.
Şöyle spawner yerleri var kanko.
E bataklıktaki slime diyor oğlum adam.
Bunlar da nerede oluyor biliyor musun? Lan mal beni bir dinle.
Öyle diyorlar.
S- Ama slime genel olarak bulmak zor oğlum. Ben öyle biliyorum yani.
Slime topu bataklıktaki slime'lardan düşüyor.
Bir de
Nether'la alakası yok. dört ip, bir slime topu lazım kayış için. Baba yaparız ya Eray.
Oğlum Nether'da değil miydi slime'lar ya Eray?
Ya aptal, ben Rivals'a katılacağım. Adama diyorum ki şunu öğret, siksen bunu yapamazsın diyor. Adamlar yapacak amına koyayım o zaman ya.
mal tamam ben, ben sana bir şey söyleyeceğim. Öğretmeyeceğim demedim ki. Ben sana dedim ki sen, tamam bak bana öyle bakma sikerim ya.
E tamam, onu bulan.
Dur bir
Oğlum.
Bir şey diyeceğim, oyunda birbirinizi görüyor olacak mısınız diğer adamlarla yoksa?
rahat dur.
<laughs> Ali Mert gel buraya bir.
Ali Mert gel.
<laughs> Oyunda birbirimizi göreceğiz oğlum bizim
Lan yapma.
Ata niye vurdun?
ekiple.
Kemal bak şimdi.
Hayır hayır, siz ekip değil.
Devam ediyorum.
Yok, dışarıdakileri
Diğerlerini diyorum yani.
Bak şimdi Kemal.
görmeyeceğiz galiba. Heh.
Eğeri nereden buluyorsun? Dinle beni. Bana bakarak bir, bak konuşuyorum.
Tamam.
Madene indiğin zaman yani bu maden oluyor bak buralar hani aşağı falan gidiyorsun.
Tamam.
Hani maden, ha, madeni biliyorsun ne olduğunu.
Aynen.
Madenin spawner yerleri oluyor. Bunun yanlarında da chestler falan oluyor. Chestlerin neyi sırıtıyorsun sen yayında?
Eray bu at hangi renk?
Ya biz var ya siksen bir şeyde çalışmayacağız, tamam mı? Amına kodumun.
Lan mal. Sen bana bakıp gülüyorsun orospu.
E aptal sen o zaman kafanı değiştir. Sen niye kendini ondan yaptın?
Lan ne kadar mal Arthur çünkü. Tamam beni dinle.
Tamam.
Ee, eğer şeyden bulunuyor. Spawner yerlerinden bulunuyor. Bu spawner yerleri de madende oluyor genel olarak kanko. Şimdi arkadaşların arkadaşların dediğine göre de
Tamam. Oğlum vurma vurma artık, öleceğim Ali, mal mısın?
hani böyle pıt pıt yapacağım suratına.
Bana
Almayacaksın mı? Allah Allah.
Kemal şey falan söyledi mi?
He bir de Eray, Eray bir de şu şey nereden açılıyor ayarlar? Ay, adamlarda hep eksen falan açıktı. Böyle eksen yer falan var ya.
ayarlar değil.
O F üç, F üç, F üçe bas.
F üçte kanka.
Ali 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 buraya.
Bay bay. Bay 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 bay.
<laughs> Ali.
Ben gördüm az önce. Ben gördüm az önce onu.
Oğlum şunu alsana peşi.
Kemal. Tamam.
Ananı avradını.
Tamam oğlum dur oğlum. Heh. Şimdi F üçe bas Kemal.
F üç.
F üç. Bak F üçte senin koordinatların.
Oo böyle var ya bomba oldu amına koyayım. E oğlum hiçbir şey göremiyorum ya böyle.
Abi bir dur orospu bir dur. Zaten her dakika açmayacaksın bunu. Senin F üçte X, Y, Z önemli.
Adamda hep açık ama bura bak. Şöyle yapıyorum.
Bak mesela senin, senin
Çalışma masası, çalışma masasına şöyle koyuyorum mesela. Buraya giriyorum. Bundan sonra ee, şu çubuktan da yapıyorum. Ondan sonra bu çubuktan alıyorum böyle koyuyorum. Ondan sonra böyle yapıyorum. Bu e, kazma. Ondan sonra bunu böyle böyle yaptığımda balta. Ondan sonra bunu e, böyle yaptığımda kılınç. Şimdi bunu böyle aldım. Bunu böyle koydum. Bunu böyle aldım. Her şeyim hazır.
kanko mesela bak X, Y, Z, X, Y, Z'ye bas bir daha F üçe.
Ananı sikeyim. F üçe bastım. Ali bir ses yapma şu atla amına koyayım.
Bak X, Y,
Bir dur dur zıplama bir lan.
Ya orası. Anasının amında başladım.
He, dinle beni.
Heh.
X, Y, Z önemli kanka koordinatlar için birine giderken filan. Bir de ee, ya sen or- bak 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 göt veren.
Ya beni niye öldürdün? Atı öldürseydin ya.
Bu turnuvaya ben girmiyorum, tamam mı? Bu turnuvaya ben girmiyorum. Bu parayı da sen kazanacaksın. Adamlarla birlikte sen oynayacaksın.
Tamam oğlum ben.
Niye böyle aptal hareketler yapıyorsun sen?
Tamam ya. Tamam tamam. Tamam oğlum dur vurma canım zaten az ya.
Rahat ol.
Bir de demir kılıçla vuruyoruz çocuğu.
Hemen arkana bak.
Beni baba Rocket League turnuvasına falan alsanıza ben bunu iptal edeyim.
Bunlara da dikkat edeceksin.
Ben vallahi bu Rivals'ı bunu...
Gel lan buraya. Mal arkandayım bak. Bir anda dönme, gülme bak.
<laughs>
Heh. Ya bak.
Bana az önce yaptıklarımı geri ver. Biri çalmış.
Ben çalmadım.
Ba- balta tahta. Heh, bunlar yeter tamam. Lan bir de setim vardı, gümüş zırhım.
<laughs>
Yarrak setim vardı ha. Gümüş mü var oyunda?
<laughs>
Oyunda gümüş yok orospu.
Harbi bir doğru söyle bari, orospuya bak. Daha ne öğrenmek istiyorsun Kemal'cim? Daha ne anlatayım sana?
Şimdi şimdi direkt seriden köy bulma. Tamam çıktım, bana dediler ki hadi sen köy bul bakalım.
Gel, gel baba, takip et beni. Tamam. Baba şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Ar köy arıyorsun.
Ne yapıyorum?
Köy öyle köy rastgele geliyor bu arada. Yok. Tamam.
Ee, gidemiyorsun.
Kanka o şekilde değil. Oltayla oltanın ucuna havuç takıyorsun. Önden uzatıyorsun. Havuçlu, havuçlu olta.
Yo, bir şey oldu.
La havuçlu. La.
Siktir öyle mi?
Gitmiyor oğlum işte, evet. Havuçlu olta uzatıyorsun önden.
Oltayla havuç ver bakayım bir.
Havuçlu olta var.
Oo. Güzel ha.
Şu an, şu an ben gitmiyorum ama.
Tamam oğlum, ne tarafa tutarsan o tarafa gidiyor işte.
Tamam işte ne tarafa tutar sen gidiyorsun aptal işte. <laughs>
<laughs>
Ben gitmiyorum ama diyor. Şeyi mouse'u çevir mal. Tamam yağmacı nasıl şimdi buluyoruz?
Gel baba, gel takip et. Onunla böyle gel baba. Orospu gel şuraya gel. Nereye gidiyorsun amına koyayım? Mal amına kayboldu iki dakika.
Dikkati dağılıyor ya iki dakikada amına koyayım.
Harbi çocuk gibi amına koyayım. İki dakikada kayboldu orospu.
<laughs> Eray, Eray bir makas versene makas.
Bir gel amına koyayım.
Bir tane makas.
Gel al.
Bana da versene bir tane.
Nerede, bende değil.
Sen aldın adamın makasını. Sen aldın. Bırak adam ver makasını.
Ya. <laughs> Ya hemen vuruyorsun sen de orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ne oğlum, öldürme öldürme. Yazık salak.
Ne amına koyayım.
Gel takip et. Gel.
Geliyorum, yanındayım.
Ali Mert'e gitti ne ya? Mustafa niye Ali Mert yazıyorsun?
Ali Mert gel. Heh bak orospu gel şuraya bir amına koyayım bir dur ya çocuk gibi amına koyayım.
<laughs> Tamam gel. Geldim gel.
Bak burası da bataklık. Tamam mı kanka?
Tamam. Tamam.
Buradan işte gel.
Burada slime bulabilirsin.
O her taraf slime amına koyayım.
Oğlum seni gerçekten döverim bak.
<laughs> Tamam mı, göster göster.
Vallahi döverim. Rahat dur amına koyayım. Bir, bir öğrenmeye açık ol ya.
Nerede ama? <laughs> Tamam, öğrenmeye açayım şu an.
Eray bana bir meyve, altın elma versene, canımı fulleyeyim.
Oo, ağaca tırmanma lan, şeyden ağaca tırmanıyorsun.
Gel şuraya orospu gel şuraya gel ya <laughs> gel bir ya.
<laughs> Oğlum yanındayım ya.
Bir dur ya bir gel ya.
<laughs>
<laughs>
E senden hızlı gidiyorum ki amına koyayım.
Gel.
Aa yağmur yağıyor. Ev yapalım bir.
Gel.
Yağmur yağdığında slime kalmaz ki dışarıda bozulmasın diye.
Tamam.
Orospu çocuğu adam az önce... <laughs> Oğlum domuza havuç... <laughs>
Ben yokum amına
Neyle kapadın?
Tamam gel hadi gel, tamam bulalım. Oğlum az önce dom domuza havuç uzatıyorsun, o yöne gidiyor amına koyayım. Onu düşünen onu da düşünmüştür dedim.
Bana bir altın elma verir misin? Koşamıyorum.
Bir dakika şunları bir bulalım. Şu orospuyu bir öğretelim oyunu.
Ben ben de koşamıyorum artık şeyden. Aa. Aa Charlie. Koşamıyorum Eray, seni bekliyorum.
Tamam gel baba altın elma veriyorum size.
Ya beni de öyle uçar kaçar yapsana, ölmez.
Ölmez. Harbi game mode versene hepimize.
Ali'ye verme, o piç troller.
Ee,
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ali'yi çekersin, Ali'ye verme amına koyayım.
Ölümsüzsün zaten. Verin. Ya versene. Dinleme şunu.
kanka adam yayının sahibi şimdi.
Ben çıkıyorum.
<laughs>
Al.
üç tane şeker pancarım var. Game mode verir misin?
Ali Mert küsme oğlum gel.
Evet, tamam. Dur sakin ol çekeceğim bir dışarı çıkayım mı? Beni madene kilitlediniz.
T P lan yanıma.
Heh. Gel.
Ya ben T P yapamıyorum ya.
Taş olmayacak bu sefer. Çünkü alev değiyor amına koyayım. Bak. Hepsi obsidyen. Orası bir bekle.
Eee nere amına koyayım?
Kanka su geliyor o zaman.
Yukarıdan su bırak peki. Eray.
Aa bak yukarıda gel gel.
<laughs> Lan bir tanesi oluyor orospu çocuğu.
Gel gel orospu.
<laughs>
La, orospu çocuğu adam olanı çok bile gel buraya. Al obsidiyenini.
Ya öyle değil aptal, öyle değil mal. Bak.
Dur filozof Kemal yapıyor.
Bak şu.
Oğlum benim video aç lan, yukarıdaki benim video. Bak Eray yazıyor.
Bu değil ya.
Eray, Eray Bektaş videosu aç onu. Eray Bektaş aç, o benim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, obsidyen nasıl yapılır onu öğreteceğim.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika sinirim bozuldu, dur. <laughs>
<laughs>
Kemal bak şimdi.
Oğlum bak Allah Allah.
Eray beni bir çeker misin kendine?
Videoyu likelamayı, kanalı kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok teşekkürler.